Ben de kentimize bu müjdeli haberle ilgili geldim. Burada e, şimdi yer bakıyoruz. Çünkü bakanlığımızın onayıyla sporcu eğitim merkezimize kürek branşını eklettik. E, yaklaşık iki hafta içinde malzemelerimiz de gelip buradaki şehirde çocuk taramasıyla başlayıp antrenörlerimizle buraya inşallah gelecek olimpik sporcularımızı kazanmak için bir e, güzel bir başlangıç için geldik diyeyim. E, sporcu eğitim merkezini bilmeyenler için bir açıklayayım. E, bizim olimpik programımızdaki aslında ilk basamak. Sporcu eğitim merkezlerine e, il müdürlüğümüzün yaptığı taramalarla branşa uygun olan e, sporcu adaylarını alıp bu arkadaşlarımızı da Türkiye Olimpiyat Hazırlık Merkezlerine e, hazırlıyorlar. Olimpiyat Hazırlık Merkezi'nden sonra da olimpik takımlara. Burada birkaç yıl e, semimizi işlettikten ve olimpiyat hazırlık merkezlerine gidecek çocuklarımızı geliştirdikten sonra inşallah Edirne'ye Türkiye Olimpiyat Hazırlık Merkezi de açacağız. Tabii bu vasıtayla çocukların hem eğitimine hem hayatına da faydası oluyor. Sadece olimpik sporcu yetiştirme değil, bu çocukların okullardaki e, burs olanakları, üniversitelerdeki burs olanakları da açılıyor. Milli takımla birlikte hem yurt içi hem yurt dışındaki üniversitelerde okumalarına bir imkan oluyor. E, bu işin eğitim yanı. Sportif yanında ise olimpiyat hazırlık merkezlerindeki çocuklarımız sadece olimpiyatlara değil, milli takımlar seviyesinde Avrupa ve e, dünya şampiyonalarına hazırlıyoruz. Daha geçen sene özellikle gençlerde iki branşta dünya şampiyonu çıkardık. U yirmi üçte branşlarımızda dünya şampiyonu çıkardık. Umuyoruz ileride Paris, Los Angeles e, şeklinde basamaklayarak e, amacımız uzun vadede olimpiyatlarda da madalya kazanmak.
Şimdi sen.